Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere çiçek tohumları ve balkon ve bahçenize ne tür çiçekler dikebileceğiniz konusunda, nasıl dikebileceğiniz konusunda bilgilendirme videosu çekeceğim. Ee, arkadaşlar öncelikle en çok dikkat etmeniz gereken husus evinizin ya da bahçenizin konumu. Yani bahçeniz çok güneş alan bir yerdeyse gölge seven çiçekler diktiğinizde tabii ki ciddi anlamda verim alamayacaksınız ve çiçekleri yanacak. Ya da balkonunuz gölge bir yerse dikmeniz gereken çiçekler gölge seven çiçekler olmalı. Şimdi bu konuyla ilgili e, ön araştırma yapmadan çiçek tohumu ya da çiçek soğanı almaya gitmeyin. En önemlisi çiçeklerin öncelikli olarak kendi istedikleri hava bölümünü alabilmeleri. Yani suyu, toprağı bir şekilde tolere edebilirsiniz. Fakat güneş seven çiçekleri gölgeye diktiğinizde çiçeklenmeleri çok çok az olacaktır. Bunun için ben birkaç örnek vermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, güneş seven çiçeklere örnek verebileceğim, eğer eviniz ya da balkonunuz bütün gün güneş alıyorsa ve ciddi anlamda sıcak oluyorsa kadife çiçeği, papatya, bodrum papatyası, zinya, Meksika papatyası ki diğer adı da kozmozdur ve çok çok güzeldir. Özellikle bahçelerde dikildiğinde çok güzel, uzun ve rüzgarlı yerlerde çok çok daha güzel uzayıp çok çok güzel koku verecektir. Ateş çiçeği, sardunya, zambak, yerminesi, petunya, aynı safa. Aynı safhayı zaten hemen hemen herkes biliyordur. Mutlaka bahçelerde böyle turuncu turuncu çiçekler mevcuttur. Gazanya, lavanta, vapur dumanı gibi çiçekleri güneşli bahçeniz ya da balkonunuz varsa, ciddi anlamda güneş alan yerler varsa ya da çok sıcak oluyorsa bu çiçekleri seçip tohumlarını dikebilirsiniz. Ama tam tersi gölge bir yerdeyseniz ve balkonunuz bütün gün gölge ise, şimdi onun içinde ortanca, açelya, cam güzeli, küpeli, özellikle küpeli, gölge yerlerde çok çok güzel sarkıp çok güzel çiçeklenip çiçekleri uzun, uzun süre durabilen küpeli güneş yerlerde kendini bırakacak ve çok kısa zamanda ölecektir. Yarı gölge olan yerlerde de Japon gülü, yasemin, lale, mahonya, on bir ay ve vangelya gibi çiçekleri yetiştirebilirsiniz. Şimdi ben e, öncelikli olarak Ön çalışma olarak evinize göre, bahçenize göre mutlaka mutlaka ön araştırma yapıp bu çiçeklerden hangilerini çok seviyorsanız onlarla balkonunuzu çiçeklendirin diyeceğim. Çünkü dediğim gibi verim alamazsınız. Yani e, dayanıklı olmaz. Diktiğinize de pişman olursunuz. Ha, tabii ki yetişmez mi? Yetişir ama sizin istediğiniz güzellikte olmayacaktır. Şimdi arkadaşlar e, bu konuyla ilgili bana soru sorabilirsiniz, yazabilirsiniz. Ben diğer bir konuya geçeceğim. Şimdi arkadaşlar ben e, iki çeşit soğan aldım. Çiçek soğanı. Bununla ilgili de anlatım yapacağım. Ama öncelikli olarak size birkaç tohumla ilgili nasıl dikeceğimle ilgili bilgi vermek istiyorum. Daha sonra toprağa dikiş şeklimi de göstereceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle çiçek tohumlarımız farklı farklı. Bunların e, kök salımları da farklı ama bizim ilk etapta tohum çıkartmak için mevsimi geldi. Artık e, cemreler de düştü. Yani topraktaki don olayı bittikten sonra çiçek tohumlarımızı e, öncelikle kendimiz bir saksıya dikip şaşırtma denilen, yani önce tohumdan çıkıp küçük fidecikler haline geldikten sonra başka bir yere alacağımız çiçeklerimizi önceden bir başka küçük saksıya dikip onların fidelenmesini sağlayacağız. Bir diğer olay ise bazı çiçekleri şaşırtma yapmamamız gerekiyor. Direkt yerine dikmemiz gerekiyor. Şimdi ben onu da ayrıca anlatacağım. Ee, burada kozmos çiçeğinin tohumu var. Gördüğünüz gibi e, diğer bir başka çiçeğimiz Zinya'nın tohumu var ki zinya güneşte özellikle muhteşem güzellikte rengarenk e, birbirinden etkilenip çok çok güzel renklerde e, çiçek açabilen bir bitki. Akşam sefası tohumumuz var. E, ve aslan ağzı tohumumuz var. Şimdi ben bunları özellikle kışa girerken çoğu videomda da belirttim. Kağıt külahların içine koyuyorum ve üzerlerini yazıyorum. Yazmasam da biliyorum ama kışa girerken aklınızda bulunsun. E, topladığınız tohumları kağıda külah yapın ya da sarın. O şekilde serin ve kuru bir yere koyun. Ee, şimdi bu şekilde sakladıktan sonra bu çiçeklerimi ben bugün açtım. Çiçek tohumlarımı. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi çiçekler boyut boyut. Kimi çok sert kabuk, kimi çok ince. Ee, şurada biraz da sarmaşığım var benim. Şimdi ben bunları özellikle sarmaşık ve asla, e, akşam sefası olan çiçeğimin tohumları dış kabukları çok sert arkadaşlar. Buna gül hatmi çiçeğini de katabiliriz. Bunların dış kabukları sert, açılma süresi on beş yirmi günü bulabiliyor. Ben bu süreyi kısaltmak istiyorum. Onun için daha önceden gördüğünüz gibi Şu şekilde yaklaşık iki saat kadar tohumlarımı ıslattım. Yani bu sert kabuklu olan tohumlarım için geçerli sarmaşık ve akşam sefası. Şimdi bunların sert kabukları biraz yumuşuyor. Bir hafta on güne kalmıyor, çıkıyor. Öbür türlü süre daha da uzuyor. Ha bu süreyi uzatmak için eğer bulunduğunuz bölgede hava hala serinse, e, bu süreyi uzatmak için siz tohumlarınızı diktikten sonra evinizin serin bir yerine saksınızı koyup bekleyebilirsiniz. Ya da daha hızlı çıkmasını istiyorsanız sert kabuklu olanları önden ıslatıp güneş alan sıcak bir bölüme yerleştirirseniz çok kısa sürede çıkacaktır. Şimdi e, sert kabukluları bu şekilde ısladım. Gördüğünüz gibi. Diğerlerine gelelim. Şimdi arkadaşlar burada zinyayı direkt toprağa saçabilirsiniz. Yani bulunduğu yerde kendiliğinden yetişeceği alanda çıkabilir. Ya da önden e, herhangi bir saksıya dikip yine demin söylediğim gibi kendisinin çıkmasını bekleyip fideler halinde bahçenize ya da balkonunuzdaki saksıya dikebilirsiniz. Bu kozmos için de geçerli. Şimdi tohumların büyüklüğüne bakarsanız bunlar kendiliğinden çıkabilecek e, ya da önceden ekilip sonradan fidelenebilecek tohumlar. Ama diğer şekilde aslan ağzının tohumlarına baktığımızda bu tohumlar çok çok narin. Ve yine şeboyun tohumlarına baktığımızda bunlar da çok küçük, bunlar da çok küçük. Şimdi arkadaşlar bunları elinizden geldiği kadar evde bir saksıya dikin. E, dikimini birazdan bir video daha çekeceğim, onunla göstereceğim. Şimdi bu ince tohumları evinizde, balkonunuzda küçük bir saksıya dikin. Bahçeniz varsa daha sonraki dönemlerde büyüdükten sonra fide olarak şaşırtın. Yani bunlar e, kendiliğinden de bitebilir. Saksıya dikip fideleyebilirsiniz. Bunlar özellikle mutlaka saksıya dikin ve daha sonra fideleme bölümüne geçin. Şaşırtma olayını anlatmıştım. Bir yerde fideler çıktıktan sonra bir başka bölüme tek tek dikmek. Şimdi akşam sefası için de aynı şey geçerli. Sadece önden ıslatırsanız erken bir şekilde çıkacaktır. Şimdi tohumların inceliği kadar e, toprakla üstlerini örtmenizi öneriyorum. Yani akşam sefası e, hemen hemen üç dört milim kadar. Üzerine sereceğiniz toprak da yine öyle olsun. E, aynı şekilde e, diğer tohumlar için de söz konusu. Ama aslan ağzını arkadaşlar saksıya dikerken üzerine toprağı un eler şeklinde saçın ya da hiç hiç saçmayın. Elinizde sadece tohumları toprağa bastırın.
Ee, şimdi bunların dikimi biraz hassas ama eli e, yıllardır bu işi yapanlar çok rahat yapacaktır. Yeni çiçek dikmek isteyenler için ben öncelikle yardımcı olmak istedim. E, bilgilendirme yapmak istedim. Bunun dışında sormak istediğiniz sorular olursa tabii ki kanalıma abone ola-, olabilirsiniz ve bana sorular sorabilirsiniz. Şimdi gelelim çiçek soğanına. Şimdi arkadaşlar bu çiçek soğanlarını da Kasım ayı gibi, Aralık ayı gibi yine aynı şekilde soğan dikermiş gibi toprağa kendi boyutu kadar örtecek şekilde toprağa kök bölümü aşağı gelecek şekilde dikebilirsiniz. Ama birkaç ay sonra çıkacağı için elinizden geldiği kadar serin bir ortamda tutacaksınız. Yok o aylarda dikmediyseniz şimdi büyük e, yapı marketlerde bu soğanlardan çok çok satılıyor. E, şimdi dikmek istiyorsanız yine tohumu kendi boyutuna göre, soğanı kendi boyutuna göre gömeceksiniz ve sıcak güneş alan bir yere koyacaksınız. Güneş alan bir yere koyduktan sonra bir defa güzel bir şekilde sulayacaksınız ve çok sık sulamayacaksınız. Bu çok çok önemli. Çok sık suladığınızda soğanlar, yani şu kök bölümü, soğanlar ölecektir, çürüyecektir daha doğrusu. Bunları mümkün olduğu kadar düzenli ama az az sulayın ve güneş alan bir yere koyun. Çoğunlukla üzerinde yazıyor ama ben bunu da anlatmak istedim. Ve bunlar düzgün bir şekilde bakılırsa bir sonraki seneye birçok tohumunuz olacaktır. Yine aynı şekilde bu da bir başka çiçeğin soğanı. Çok çok güzel kokan frezya soğanı bu da. Bu da yine aynı şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapı marketlerde, Bauhaus'ta, MediaMarkt'ta bunlardan fazlasıyla var. Ve bir sonraki sene birçok e, soğanınız olabiliyor. Bunları da yine kendi e, saksısında uygun olduğu şekilde boyutuna göre toprağa dikin. Bir de şu var arkadaşlar. Zambak türü bitkilerinizi, bu soğanlı bitkilerinizi eğer bahçeniz varsa bahçe toprağında yetişmesi çok çok güzel oluyor. Yani sürekli orada kendiliğinden yetişen, o bölgede kendiliğinden büyüyen bir çiçek grubu oluyor. Eğer bahçeniz varsa çok daha avantajlısınız. Ee, burada özellikle bir şey daha belirtmek istiyorum. Şimdi çiçeklerimizi saksıya dikerken, daha sonra yetiştirmek için saksıya dikerken arkadaşlar elinizden geldiği kadar düzgün bir toprak kullanın. Yani normal e, bahçe toprağını daha sonra e, fideler yetiştikten sonra kullanabilirsiniz. Ama bunların daha rahat çıkabilmeleri için daha hafif bir toprak kullanın. Ya da e, ne bileyim bahçe toprağına aldığınız torftan karıştırabilirsiniz. Daha rahat çıkar. Sonrasında fidelemek istediğinizde yine bahçe toprağına götürüp rahatlıkla dikebilirsiniz. Bunlar zaten çok dirençli çiçeklerdir. Benim şimdilik anlatacaklarım bu kadar.
Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.